Merhaba değerli Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler. Haber Bizde kanalında yine hoş gördük. Bugün sizlerle muhteşem oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'den yine muhteşem görüntüleri paylaşacağız. Büyük bir izleyici hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilen beğenilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu aşkından aşk dolu görüntüler, sevda paylaşımlarını bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilen, beğenilen oyuncuların aşk dolu görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız eğer, kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Değerli izleyiciler, şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel, daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.